Kötülükten hesaba çekilmek cehennem midir? Kötülükten hesaba çekilmeyecek olan peygamberler de dahil tek bir insan olabileceğini zannetmiyorum. Kur'an tamamen iyi olamayacağımızı biliyor. Arada sıçacağımızı biliyor. O yüzden terazilerden bahseder Kur'an. İyilik terazilerinden ve terazisi ağır basan kurtuluşa erecektir diyor. Ve ben büyük iyilikler işleyenlerin küçük günahlarını da örteceğim diyor. Ve ekliyor. Kim bir iyilikle gelirse 10 katını vereceğim. Kim bir kötülükle gelirse sadece bir mislini vereceğim diyor. Yani açıkçası arkadaşlar cehenneme girmek zor iş. <laughs> Zor iş. Cübbeli Ahmet bozuk saat misali doğru bir laf eder. Cennet bedava, gelen yok. <laughs>